F A S O N Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteni ile yine karşınızdayım. Bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş Perşembe. Şimdi günün öne çıkan başlıklarını sizlerle paylaşacağım. Başlıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde devam eden orman yangınlarına bir yenisi daha eklendi. Los Angeles civarında başlayan yeni yangın hızla yayılıyor. Bölgede yaşayanlara yönelik tahliye çağrıları sürerken yangının kontrol altına alınması için acil müdahaleler yapılıyor. A B D Başkanı Donald Trump'ın Kaliforniya'daki bu afet bölgesine bir ziyaret gerçekleştirmesi bekleniyor. Yemen'den bir kez daha çatışma haberleri geldi. Yemen hükümet güçleri ile İran destekli Husi militanlar arasındaki çatışmalar Taiz, Marib ve Cevf illerinde şiddetlendi. Bu çatışmalarda çok sayıda kayıp olduğu bildirildi. Bölgede tansiyonun daha da artmasından endişe ediliyor. Haberlerimize İstanbul'dan bir gelişme ile devam ediyoruz. Bahçeli Evler'de dün akşam motosikletli iki kişi kimliği belirsiz saldırganlar tarafından bir silahlı saldırıya uğradı. Olayda bir kişi yaşamını yitirirken ağır yaralanan diğer kişi hastanede tedavi altına alındı. Güvenlik güçleri saldırganların kimliklerini belirlemek ve yakalamak için çalışmalarını sürdürüyor. Şimdi sıradaki haberimiz Diyarbakır'dan. Hijyen ürünlerindeki fiyat artışları nedeniyle Diyarbakır ve İzmir Büyükşehir Belediyelerinin işbirliğiyle yürütülen bir proje dikkat çekiyor. Kadınlar Adettendir Üretiyoruz adı verilen bu proje kapsamında yıkanabilir ve tekrar kullanılabilir pedler üretiyor. Proje hem farkındalık yaratması hem de ekonomik dayanışma açısından oldukça önemli. Gündemde oldukça dikkat çeken bir diğer gelişme ise Bolu'nun Kartalkaya ilçesinde meydana gelen otel yangını. Grand Kartal Otel'de çıkan yangında yaşamını yitirenlerin sayısı D N A testlerinin tamamlanmasıyla yetmiş dokuza yükseldi. Yangının sorumluluğuyla ilgili tartışmalar ise hala sürüyor. Bolu Belediye Başkanı ve Kültür ve Turizm Bakanı karşılıklı suçlamalarda bulunurken, yangınla ilgili yürütülen soruşturma kapsamında on bir kişi gözaltında. Türkiye'nin siyasi gündeminde ise bugün dikkat çeken bir ziyaret haberi var. DEM Parti heyeti İmralı'da P K K lideri Abdullah Öcalan ile ikinci bir görüşme gerçekleştirdi. Yaklaşık dört saat süren bu görüşmede silah bırakma ve örgütü feshetme konularında değerlendirmeler yapıldığı öğrenildi. Ancak görüşmeye katılacağı açıklanan Ahmet Türk bu toplantıda yer almadı. Sevgili dinleyicilerimiz, bugünün haber bülteninde son olarak uluslararası bir not düşelim. A B D Başkanı Donald Trump'ın Dünya Sağlık Örgütü'nden çekilme kararının yankıları sürüyor. Uzmanlar bu adımın küresel sağlık krizleri açısından önemli bir stratejik hata olduğunu vurgularken, bu kararın gelecekteki salgınlarla mücadeleyi zorlaştırabileceği belirtiliyor. Şimdilik bizden bu kadar. Ben Demeç, Fason Radyo'da bu saate kadar bizimle olduğunuz için teşekkür ederim. Size güzel ve sağlıklı bir gün diliyorum.
Bir sonraki buluşmamıza kadar şimdilik hoşça kalın.
F A S O N Radyo.